Evet. Almanya'da yoğun kar yağışı oldu. Şu an bizim bulunduğumuz Baden-Württemberg bölgesinde Alplerin eteklerinde kar manzarasını size gösteriyorum. Harika manzaralar var burada. Tabii şu an güneş var. Kar topluyor büyük bir ihtimalle. Kar tekrar bu akşam gene yağar. Çok güzel, her taraf bembeyaz. Evet. Burada da iki bin yirmi dört Sıla Yolu aracımız. İnşallah herhangi bir keder olmazsa Mercedes E-Klasse iki bin yirmi dört Sıla Yolu için hazır. Tabi Sıla Yolu bu sene erken gideceğiz. Ocak ayında bir Sıla Yolu yapmak istiyorum. Bakalım yollarda iki bin yirmi dörtte neler değişe-, değişmiş, yollar nasıl? Yani güzel bir gidiş, Sıla Yolu gidiş, gurbet yolu dönüş videosu yapmak istiyorum. Bunları YouTube'daki arkadaşlarla paylaşacağım. Evet. Gerçekten manzara harika. Herkese sağlıklı güzel günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.